Anca yakalayabildim. Bakın çift dorseli tır. Arkasındaki küçük. Yani kasanın arkasındaki küçük. En arkadaki daha uzun. Bunlardan çok var burada. Finlandiya'da. Yol videoları varsa koyduysam eğer yolları görmüşsünüzdür. Dümdüz yollar. Şu da öyle. Onu da yandan göstereyim size. Normal tır var. Bir de şöyle normal kamyonun arkasına şöyle dorse takıyorlar. Şeyli ama. Önünde de tekerlek var. Bu traktör römorkları var ya. Önünde de oluyor. Onlardan takıyorlar bu kamyonların arkasına. Sebebini bilemeyeceğim. Daha çok taşımak için mi? Ama başka ülkede var. Norveç'te var. Burada daha çok. Bak bu da onlardan. Dur bakayım. Bak bu, evet bu da bundan. Kamyonun arkasına dorse. Ha bak evet. Görüyor musunuz? Arkanın önünde tekerlek var. Bu neyse de yerini kullanmak aman Allah'ım. Arkanda bir tır var. Onun arkasında da şundan var. Ne ilginç ya. Tırcılar. Bunu kullanan zaten. Bir tane yolda şey gördüm. Keşke durup çekseydim. Park yerine giriyordu. Geri geri manevra yapıyordu. Şundan mıydı öbüründendi galiba. De, durup çekseydim keşke. İşte keşke demeyi istemiyorum ama ne yapalım. Evet, kaleye gezdik. Şimdi saat sanırım 5'te. Ben bisiklet yolundan yürüyorum ama kenardan yürüyeyim. 5.30, 4,5 saat var mesai bitmesine. Yine dinlene dinlene gideceğim. Şu beleş yüzer köprülerden geçeyim bari. Bir de orayı görelim. Şu gemi müzesi. Ticket ne? Ay. Bilet ofisi orada ama her şey meydanda. Herhalde şu savaş gemisine de giriyorsun. Dur. Burası da gemi müzesi. İçeride gemiler var. Kapalı. Paralı zaten. Bizde de var. Şu şeyi anlayamadım. Niye bu eğrilmiş, bürülmüş?
Evet, bize şimdi ilk defa gördüm ya böyle bir şey. Büyükler, büyük de oturuyormuş. Niye oturmadın ya? Niye, pardon, niye yatmadın? Ya yatan bari. Şimdi ayaklarımı dikemedim de yukarı. Bacaklarım dinlensin. Haydi hoşça kalın. Evet, bir tane örnek gördüm. Dedim göstereyim, çekeyim. Şu ne yazıyor en üstte? Şurada. Kurunun makasını. <laughs> Ya böyle garip şeyler okuduğunuz zaman yani Türkçe'ye benziyor yani. Kurunun makasını işte. Yani. İyi Allah'ım yarabbim. Acaba Türkçe ile alakası var mıdır dersiniz? Allah'ım yarabbim. Gördüm de bir gösterem dedim. Görürsem gene yolda çekerim. Haydi hoşçakalın. Evet, yüzer köprüyü bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Şöyle. Bedava. Ve karşıdan görelim karşıyı dedim bu tarafı. İleride ne var? Katedrali görüyorsunuz. 2 dakika sürüyormuş güya. Sanırım elektrik baca falan yok. Evet. Elektrikli yazıyor da 100 volt ya. Ya da ne diyeceğiz? Yüzer köprü. Başka? Yüzen kaldırım. Kaldırım olmaz. Hadi isimleri yazın bakalım. Buna ne isim verelim? Topçular Eskihisar feribotu. Ay pardon. Demiri seyretmeyin de. İlginç ama. 2 tane vardı. Başka var mı bilmiyorum arada. Aa, yok. İleride köprü var. 2 yere yapmışlar bunu. Aha geldik. Motor yasak. Bisiklet ve yaya. Feribota binmeyelim mi? O kadar yol geldik. Demire denk geliyorsun galiba. Evet geldik. Haydi. Au.
Bizde yaygınlaşmadı şu bisiklet. Velosiped. Haydi. Bir de dışarıdan göstereyim. Gerçi az önceki videolarda görmüşsünüzdür de yakından gösterelim daha. Şuraya oturayım biraz dinlenelim. Bir de gidişini görelim. Au bacakları. Orada ne yazıyor? Maksimum 75 hen kilo. Hen kilo. Ne olabilir? Ne olabilir hen kilo? Ton olmaz. 75 ton fazla. Ne? Ha bu arada bu scooterlar her yerde başa bela galiba. İki kişi binen, kask takmayan, sağda solda garip yerlerde bırakan. Vallahi görseniz belki görmüşsünüzdür. Onu demeyi unuttum size. Burada da düzenleme yok sanırım. Ne bileyim. Bunlar daha iri mi iri sanki. Hakikaten ya bunlar iyi bir şey de düzenleme olmayınca karman çorman. Arda boylar. No bird feeding. Pardon, bird nereden çıktı? Bird ya, Allah Allah. Evet, gördüğünüz gibi kapılar kapandı. And haydi. Ha, şu da varmış. Güle güle. Ha, inmeyeceksin. Otur git gel sürekli. Ferry, Turku ferry, feribot. Ferry, ferry. Yani andırıyor bazı kelimeler. 2 dakika diyor da aslında bir dakika bile sürmüyor. İlginç ama ya. Haydi gidek mi? Gidek. Aa, saat 6 mıydı? Az önce bakmıştım. Tolga ne yersin diye menü attı. 6.30 olmuş. 9'da gel diyor. Biraz erken çıkarız diyor. Biraz dinlenirsin. Ha, buranın eski.
Şu bina vardır da nerededir? Arkada mı? Yok. Aa. Neyse. İlginç şey görürsem açarım gene. Hoşça kalın.